FutbolArena ekranlarına, Gündem Fenerbahçe programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Sercan Hamzaoğlu ile birlikteyiz. Abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Efe.
Mevcut içecek ayarlarınız sıfırlanıyor. Lütfen hattan ayrılmayın. Oddly, saçma iyi.
Fenerbahçe Beko ikinci kez EuroLeague şampiyonu oldu. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsun? Neler söylersin? Şampiyonluk kutlamalarıyla ilgili görüşlerini de alalım.
Tabii çok güzel bir duygu. İkinci kez EuroLeague şampiyonu olmak aşırı camiayı mutlu etti. İşte basketbolun o kadar güzel emekleri, başarıları, kupası maalesef futbol takımının bu kadar da başarısız olması onun başarısını, yani basketbolun başarısını ister istemez gölgeliyor. Düşün yani kupayı kaldırıyorsun, bir gün sonra Fenerbahçe Hatay'a yeniliyor. Bütün sinerjiyi yok edecek kadar olmasa da yani ister istemez moralleri bozuyor. Ama basketbol takımını canı gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel, kendi hallerinde, disiplinli, iyi hocaları, iyi yöneticisi var. Bir bütün olmuşlar. Her şeyden bağımsız, kulübün bu tarafından bağımsız çok güzel bir yönetimsel bir şey var orada. Ve şampiyon oldular. Dün Bağdat Caddesi adeta insan seliydi. Güzel besteler, şarkılar, basketbol takımını güzel ağırladılar orada. Her şey bence basketbol adına çok güzel. Emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Onunla birlikte şöyle de söyleyeyim. Basketbolda özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız maç öncesi bakanlarıyla ve Fenerbahçe yöneticilerle yapmış olduğu görüşmede desteklerini bir dakika bırakmamalarını rica etti. Mustafa Varank ve Osman Aşkın Bak maç öncesi bakanlar hep Fenerbahçe Başkanı ve yöneticilerle beraberlerdi. Desteklerini bir dakika olsun eksik bırakmadılar. Full destek verdiler. Maç biter bitmez Sayın Cumhurbaşkanımız Ali Koç'u aradı ve başkanla bir telefon görüşmesi yaptılar. Yaklaşık 7-8 dakika uzun uzun konuştular. Ve onunla birlikte Cumhurbaşkanımız Cuma günü Fenerbahçe basketbol takımını kabul edecek. Tüm yönetimi ve basketi davet etti Sayın Cumhurbaşkanımız ve böyle de bir durum oluştu. Bunu da izleyicilerimize aktaralım. Basketbol özelinde her şey çok iyi diyebilirim.
Şunu da merak ediyorum abi, Fenerbahçe Beko takımıyla alakalı yönetimsel faaliyetleri nasıl gerçekleşiyor? Sayın Sertaç Komsuoğlu'nun çok önemli bir payı var olduğunu biliyorum orada. Sen bize oradaki operasyonel süreçle ilgili bilgi verebilir misin?
Şimdi Sayın Ali Koç Sertaç Komsuoğlu'na çok güveniyor. Tam anlamıyla o operasyonun tamamını Sertaç Bey'e devretmiş durumda. Yapılacak transferlerinden tutun, gidecek kalacakların hepsini Sertaç Bey karar veriyor. Aslında çok önemli bir noktaya değindin. Futbolda olmayan basketbolda oluyor. Basketbolda Sertaç Bey oranın 30 milyon euro gideri varsa o kadar iyi bir çalışma yapıyor ki orada 20 milyon eurodan fazlasını sponsorlardan buluyor. Bak bu çok önemli bir şey.
Evet.
Bütün basketbolcu oyuncuların birebir ihtiyaçlarını Durumlarına yakından ilgileniyor. Adeta Ataşehir'de kendine bir oda yapmış. Tesisler yaptı. İçeride birçok malzemeyi kendisi sıfırladı. Bakın o Ataşehir'de ilk o bölümü aldığında içerideki spor aletleri, toplantı odaları, birçok odayı komple yıktı. Yeni baştan sıfır yaptı. Ondan sonra takımla dediğim gibi birebir ilgilenmesiyle beraber bütün bütçesinin yarısından çoğunu kendisi sponsorlardan buluyor. Şimdi orası bu kadar iyi işleyen bir yer, takdir etmek lazım. Ciddi anlamda takdir etmek lazım. Yani Sertaç Bey'in burada çok ciddi bir emeği var. Sayın Ali Koç'un da ona çok ciddi desteği var bu konuda. Yürü demiş, güvenmiş ona ve EuroLeague şampiyonluğu gelmiş. Keşke bu operasyon aynı şekilde de futbolda olsa. En çok aranan olay şu an bu oldu. Basketbolda böyle bir başarı var, böyle bir yönetici var ve işler çok iyi tıkır tıkır gidiyor. Futbolda niye yok? İşte en çok konuşulan konu bu iki günden beri. Dediğim gibi orada bir başarı var. Orası komple bir ekip. Dediğim gibi hocası, sporcusu, yöneticisi hepsi bir bütün olmuşlar ve bu başarıyı sağlamışlar.
Peki abi önünde de Oatly'ler var.
Evet.
Hangisini içeceksin bugün? Sıfır şeker, sıfır kalori Ice Tea'yi tercih ettin yine.
Kesinlikle ben biliyorsun sıfır olmayınca olmuyor bende.
Olmuyor.
Sıfır olacak abi bende.
Fenerbahçe Beko'nun şampiyonluğunu kutlarken de iyi gider diye düşünüyorum.
Vallahi iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor.
Afiyet olsun abi.
Sağ olasın.
Oatly içecekleri zaten herkesin favorisi olmaya başladı. Tüm satış noktalarında var. Herkes zaten içmeye başladı. Denemeyenleri de önerelim. Denemeleri iyi olur diye düşünüyorum.
Bence de. Ben beğeniyorum.
Mevcut içecek ayarlarınız sıfırlanıyor. Lütfen hattan ayrılmayın. Oddly, saçma iyi.
Peki abi o zaman Fenerbahçe'nin diğer tarafına geçelim yavaş yavaş. Hafta sonunda basketbol takımının şampiyonluğundan hemen sonra Fenerbahçe küme düşmüş Hatayspor'dan 4 tane gol yedi. Sen maçı nasıl değerlendiriyorsun? Zaten maçı değerlendirilecek aslında çok bir tarafı yok da bir de şöyle bir bağlama yapayım. Oyuncuların saha içi tavırları sence nasıldı maçta? Özellikle ayrılması söz konusu olan oyuncularda bir problem var mıydı?
Ya öncelikle büyük bir rezillik. Fenerbahçe camiasına, hocasına, oyuncusuna ne olursa olsun yakışmayacak bir skor. Küme düşmüş bir takımdan böylesi bir kötü futbol, 4 gol yemek, nereden bakarsan bak büyük bir rezillik. Oyuncuların sahada beyin olarak tam anlamıyla olmamaları, yani artık ligi bırakmışlar. Bir bakıma da bir şey de diyemiyorum. Yani Galatasaray şampiyonluğu açıkladığı bir haftada Fenerbahçe'nin nasıl bir futbol oynamasını bekliyoruz ki? Ama şurada can sıkan konu şu, hala sahadaki oyuncuların kalite, marka ve aldıkları ücret, isimlere baktığın zaman Hatay'dan da bir zahmet 4 tane gol yeme.
Evet.
Yani insan buna üzülüyor, buna morali bozuluyor. Yoksa spor anlamında, puan anlamında hiçbir şey katmayacak bir maç.
Ya hoca beyin olarak yok. Fenerbahçe 10 kişi kalmış. Sahada Talisca, Dzeko, En-Nesyri devam ediyorsun. Ya takım 10 kişi kalmış. Orada bir teknik direktör olarak bir tanesini oyundan alırsın. Orta sahaya bir tane oyuncu atarsın. Gibi gibi hamleler yaparsın. Bu teknik direktör hamleleridir. Dersin ki teknik direktör ne olursa olsun işine hala bağlı, iyi yapıyor. Önemli değil yani burada skoru çok. Yani bütün taraftarların dediği şu. Ya tamam her şey bitik ama hoca da bitik. Kafa olarak kendisi orada var ama teknik taktik anlamında kesinlikle sahada yok hoca. Ve söylenecek çok bir şey yok bununla alakalı. Mourinho'nun Fenerbahçe kariyeri çok ciddi tartışılması lazım.
O zaman abi şuraya gelmek istiyorum ben. Mourinho'nun maç sonu açıklamaları da çok tartışıldı Hatayspor maçında. Özellikle işte ben son 7 senede ilk kez Avrupa finali oynadım. Türkiye'de herhangi bir takım oynamadı gibi bir açıklaması var. Sen Mourinho'nun buradaki işini tamamen kafa olarak bitirdiğini mi düşünüyorsun? Yoksa hala Türkiye Ligi'ni küçümseyen bir yerden mi bakıyor?
Ya bir satranç oynadığı kesin bir şey. Fenerbahçe kulübüyle bir satranç oynuyor. Açıklamalarında diyor ki başkan benimle kalmak istediğini televizyon yayında söyledi diyor. Yani ben buradayım diyor. Kamp programım yaptım diyor. İşimin başındayım diyor. Ama moral bozukluğu ve Samandıra'daki vücut dili sanki ben gideceğim havasında. Fenerbahçe yönetimi benim tazminatımı ödeyecek, ben gideceğim havasında. Fenerbahçe yönetimi de durduk yere 12-13 milyon euro bir anda vermek istemiyor Mourinho'ya. Mourinho'dan da bir adım atmasını bekliyorlar. Mourinho o adımı atmıyor. Fenerbahçe bekliyor. O yüzden çok büyük bir belirsizlik var Fenerbahçe'de. Hiçbir şey şu an sağlıklı ilerlemiyor. O gün maçın oynandığı gün Fenerbahçe basketbol takımının Etiler'de Bebek Otel'de kutlaması vardı. Başkan ve yöneticiler oradaydı. Ve orada o skoru o esnada orada izlediler maçı. Yani tabletlerden bakabildiler. Çünkü orada basketbolun bir organizasyonu var. Başkan inanılmaz derecede canı sıkıldı o gün. Yani olacak şey değil diyor. Ve çok ciddi bir sıkıntı olduğunu biliyorum. Ve burada ne olacak karşılıklı bilmiyorum ama ya Fenerbahçe yönetimi bir adım atacak, bu parayı verecek ve onu gönderecek. Bunu da yapmaya sanki yaklaşıyorlar gibi, çünkü gelen tepkiler Mourinho ile yeni sezona başlamak kolay bir durum değil.
Yaklaşıyorlar mı? Evet.
Yani şimdi herkesin bir inancı kırıldı. Yani büyük isim herkes arkasında çok durdu. 2 yıl üst üste istikrar. Başkan Ali Koç da açıklamalarında bundan bahsetti. Biz de aynı şeyleri bahsettik ama yani bu kafada bu işin de ilerlemesi kolay değil. Yani nasıl bir yol izleyecekler? Bu karşılıklı satrancın sonunda bir adım atacak mı? Yoksa Mourinho'yla son karar devam mı edecekler? İnanın çok büyük bir belirsizlik var. Yani izleyicilerimizden özür diliyorum ama Fenerbahçe'de şu an sağlıklı bir iletişim ve alınmış bir karar yok. Bütün yöneticiler hepsi beklemede. Başkan işte basketbol için Finale gitti geldi. Onun dışında bir araya gelinmedi. Tam yönetim toplanmadı. Bu cumartesiden sonra, cumartesi ve cumartesiden sonra artık bir yeni bir yol haritası izlenecek pazartesi salı günü. Çünkü tamam mı devam mı olayını bir an önce karara bağlamak istiyorlar ve ona göre Mourinho ile bir görüşme gerçekleşecek. Yani bir yönetim kurulu toplantısı olacak ve bu yönetim kurulu toplantısında Konya maçından sonra kesin olarak yol haritası belirlenecek. Çünkü Mourinho'la devam edilirse Mourinho Mario Barranco ile arası çok iyi, istediği bütün çalışma ortamını onunla yapabildiğini söylüyor. Beraber devam edebilirler. Ha, Mario Barranco eğer Jose Mourinho giderse yerine işte isimler de çıkmaya başladı yavaş yavaş.
Birazdan geleceğiz abi.
Onu birazdan geçeceğiz o bölüme. Ama böyle de bir durum gerçekleşebilir. O yüzden bu belirsizlik artık bir an önce ortadan kalkması lazım ki biz de burada sağlıklı bir haber yapabilelim, anlatabilelim bazı konuları. Çok kişiyle konuşuyorum kulüpten. Herkes bilmiyor ne olacağını şu an. Büyük bir belirsizlik var. Yani çalışanlar bile biz buradayız mıyız yoksa değil miyiz onu bile henüz bilmiyorlar. O kadar diyeyim.
Bu da bence Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kaçırmasından daha büyük bir problem şu an için.
Şu an büyük bir problem bu. Şu an büyük bir belirsizlik var. Bunu net olarak söyleyeyim. Çünkü alınmış %100 bir karar yok. Karşılıklı bir satranç gibi oynuyorlar. Hocanın açıklamaları net bu şekilde. Hatta biz burada kamp programını anlattık.
Evet.
Koca koca televizyon programlarına çıkıyorlar. Bir sıvacı bizim işte haberimizin doğru olmadığını falan da filan da çıkıyor canlı yayında bizim konuşuyor. Ya ayıptır ya. Hepiniz bu işi yapıyorsunuz. Hepimiz meslektaşız. Yani o dünkü çırak, dünkü çocuk, o bilmez, benim muhabirim bilir gibi canlı yayında diğer yorumcusuna böyle kelimeler kullanıyor. Ben habercilik konusunda yıllardan beri burada bir emek veriyorum ve ben bir şeyi sormadan da burada kalkıp izleyicilerimize aktarmıyorum. Fenerbahçe'nin kamp programı Portekiz'de nasıl olduğunu günler önce, aylar önce de burada söyledim. Bu şekilde program yaptı. Turnuva yapacak. Turnuva istiyor Jose Mourinho. Ben diyor Topuk Yaylası'nda takım getiremedim diyor. Maç yapamadık diyor. Ve bunun eksikliğini çok ciddi yaşadık dedi. Bakın birebir anlatıyorum Sayın Ali Koç'a anlattıklarını. Biz Portekiz'e gidelim. Portekiz'de sabahları ve akşamları hava çok serin oluyor. Gündüzleri öğlen sıcaklarında 35 dereceleri bulabiliyor. Ama diyor akşamleyin Portekiz'de diyor hava ciddi anlamda diyor serinliyor diyor. Ve bizim oynayacağımız maç saatlerinde güzel bir hava oluyor. Ve biz orada Benfica, o üst düzey bütün kulüpleri bir arada turnuva yapalım. Takımın ritmini, kalitesini artıralım diyor. Ve bu şekilde rapor sunuyor. Şimdi bunu söylemek suç mu? Ben onu anlamadım ya. İstanbul'a da döndüğümüzde diyor kamptan sonra diyor, turnuvadan sonra diyor. Üst düzey bir kulüple de maç yapalım. Lazio, Napoli bunlar istenilen yani görüşülen kulüpler. E şimdi bunu söylemek neresi yalancılık oluyor onu anlamadım. Yani birebir Fenerbahçe kulübünden, iletişiminden almış olduğumuz bilgiler bu yönde. Şu an Portekiz'de hoca bunları düşünüyor diyor.
Ya gerçekten artık insanları anlamıyorum. Bu hırs, bu kıskançlık neden? Ya bırakın herkes işini yapsın. Ben senin işine müdahale etmiyorum. Sen de benim işime müdahale etme. Sağ olsun Ersin abi ve diğer yorumcular bizim hakkımızı vermişler. Programlarımızın hakkını vermişler. Bizi sevgiyle, övgüyle bahsettiler. Onlara teşekkür ediyorum ama bazıları gerçekten kıskançlığından yapmış olduğumuz burada futbol alanındaki yayınlara bile yalan, o dünkü çömez, yok bilmem ne gibi hiç yakışıksız bir kelimeler kullanmasını ben doğru bulmuyorum. Neyse, bu konuyu fazla uzatmayalım. Özür dilerim izleyicilerimizden.
Abi Hatayspor maçı ile ilgili şu tarzda eleştiriler vardı. Yöneticilerin hepsinin Fenerbahçe Beko tarafında olması ve Hatay maçında kimsenin olması da futbol takımını sahipsiz bıraktığı gibi bir algı oluştu. Sadece Sayın Acun Ilıcalı vardı galiba Hatay'da, öyle biliyorum ben.
Olması gereken kişi oradaydı. Ya zaten şu an hala futbolda sorumlu yönetim kurulu üyesi Sayın Acun Ilıcalı. Sportif direktör Mario Branco. İkisinin olması yeterli. Ben çok biliyorum seyahatlere Selahattin Baki Bey'in bir kişiyle veya iki kişiyle gittiğini Fenerbahçe'de hem de. Yani bu kadar yöneticinin orada olması gerektiren de bir durum değil. Bir de yani kabul etmek gerekir ki Fenerbahçe Final Four'da kupa alıyor. Yani bütün yöneticilerin şu an orada, çoğun orada olması daha doğru. Sorumlu yöneticinin de orada olması bence daha doğru. Ben burada bu eleştiriyi doğru bulmuyorum.
Sen normal görüyorsun yani.
Ben normal görüyorum. Normal yani.
O zaman hani biraz yönetim konularına girmişken Aziz Yıldırım Ali Koç görüşmesi gerçekleşmişti geçtiğimiz günlerde.
Evet.
Bununla ilgili daha detaylar ortaya çıkmaya başladı. Aziz Yıldırım'ın bazı yöneticileri istemediğini, yani gönderilmesi gerektiğine dair düşüncelerini Ali Koç'a ilettiği söylendi. Bu doğru mu? Bir de başka detaylar var mı? Senden öğrenelim.
Şimdi bu görüşme, evet bu söylenen isimler doğru. Birçok kişi tarafından sorduğumda herkes doğruluyor. Sayın Aziz Yıldırım'ın Acun Ilıcalı, Hamdi Akın ve Erol Bilecik hakkındaki sosyal medyada ve medyada gördüğümüz haberleri birçok kişi tarafından doğrulanıyor. Bunlar yeni yönetiminde olmasın. Fenerbahçe'de daha böyle tartışmaya açık olmayacak ve Fenerbahçe ile özleşmiş kişilerle tercih etmesini kendi şahsi fikrini söylüyor. Tabii ki Sayın Aziz Yıldırım bu kendi şahsi fikri. Sonuçta şu an buranın başkanı Sayın Ali Koç, yönetiminde kimlerin kalıp kimlerin gideceğini tabii ki en son kendi karar veriyor. Ama o da Fenerbahçe'de efsane başkan, yılların tecrübesi, medyada gördüğü bir takım sıkıntıları ona söylemesini normal karşılıyorum. Sayın Aziz Yıldırım'ın Acun Ilıcalı ile alakalı seçim çalışmaları döneminde de çok ağır sözleri olmuştu. Acun Ilıcalı da kendisini dava ettiğini sosyal medyadan açıklamıştı. Şimdi orada zaten karşılıklı bir şey var. Yani tartışma ve nasıl denir orası?
Güç savaşı var.
Ya var orada bir şey yani. İkisi arasında zaten hoş olmayan açıklamalar olmuştu ama onu bir kenara bırakarak diğer yorumları yapmıştı. Mesela onu da bir kenara bırakıyorum. Bu hafta Galatasaray'ın kutlamalarından Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi olan Hüseyin Bozkurt'un kendi hastanesinin reklamı ve sponsor olmuş. Bunlara biraz dikkat edilmesi lazım. Fenerbahçe yine söylüyorum. Böyle kritik noktalarda yöneticilerin de bu kutlamaya sponsor, evet sağlık sponsorusun olabilir, saygı duyuyorum. Oğlun Galatasaraylı, sağlık sponsoru olmak istemiştir, olmuşsundur. Ama siz oranın sahibi olarak Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesiyseniz biraz da o kadar 600-700 bin kişinin olduğu yerde kendi reklamını koyup orada Fenerbahçe'ye küfür edilen bir ortamda sponsor olmamanız lazım. Yani en azından ona dikkat etmeniz lazım. Tamam, sağlık sponsorusunuz, bir kenara koyuyorum onu. Ticari anlaşmadır. Milli takıma da sponsorsunuz. Hiçbir itirazım yok. Ama Fenerbahçe'de bu yönde bir yöneticilik yapan kişinin böyle durumlarda biraz daha dikkatli olması lazım. Ve o yüzden genel olarak Sayın Ali Koç'un Eylül ayında yapacağı kongrede bunları bir gözden geçirmesi lazım. Yani biraz daha ekibiyle doğru planlayıp veya bunlarla da yola devam edecekse en azından bu yapılan işlemlerin doğru olmadığını ve bunlarda artık hassas davranmaları gerektiğini söylemesi lazım. Yani biz Fenerbahçe'yiz, biz de yöneticilik yapacaksan bunlar olmayacak diyecek kardeşim. Direkt. Yani bunlar olmayacak. Ha ya biz de devam et, gel beraber devam edelim ama sen hem Galatasaray'ı kucaklayacağım hem Fener'i kucaklayacağım diyorsan bir dakika dur diyeceksin. O zaman diyeceksin ki sen profesyonel anlamda iş hayatına devam et. Biz kendi işimize bakalım demesi lazım. Bu benim şahsi düşüncem. Fenerbahçe olarak düşündüğüm bir konu. Yine dediğim gibi son kararı tabii ki Sayın Ali Koç verir.
Bugün sabah saatlerinde Mert Müldür ve Oosterwolde hakim karşısına çıktı abi. Onunla ilgili detayları öğrenebilir miyiz?
Evet, bugün mecburi gelmeleri lazımdı mahkemeye. Şu an kulüp avukatına sorduk. 18 Eylül'e duruşmanın ertelendiğini söyledi. Çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. İşte 18 Eylül'de de en son ya artık takipsizlik olur ya da bir para cezası mı olur, öyle bir şey olur. Ne olacak yani bu futbolcular yani en ufacık iki tartışmadan önce hapse mi atılacak yani? Yani biraz saçma geliyor bana ama yapacak bir şey yok tabii ki.
Fenerbahçe'de hafta içinde sansasyon yaratan haberlerden bir tanesi de Oğuz Çetin'in ihraç edilme istemi olduğu yönündeki haberlerdi.
Ya evet, bugün bayağı yerde de gördüm. Öncelikle şunu söyleyeyim. Üye ilişkilerine sorduğum zaman 6 dönem aidatını yatırmamış. 6 dönem. Şimdi 3 dönemden sonra aidat yatırılmayanlar ihraç listesine koyuluyor. Fenerbahçe Yönetim Kurulu bununla alakalı henüz toplanıp imzalamamış. Yani Oğuz Çetin'in ihracını. Ama şöyle bir şey var. 3 dönem yatırılmadıktan sonra telefon açılıyor.
E-posta gidiyor, evine kargo gidiyor. Yani benim bildiğim 2000 TL belki de borcu yoktur. Yani çünkü 50 TL'lik dönemlerden de kalan borcu var. Sonra 750'ye çıktı. Bunlar büyük bir paralar değil. Ha, Oğuz Çetin gibi bir Fenerbahçe'de efsane oyunculardan birinin ben ihraç olmasını istemem bu arada. Yani hiç, hiç istemem. Ödemiyorsa da Fenerbahçe'ye de bir tavır da yapıyorsa Fenerbahçe Yönetim Kurulu bunu kesinlikle ihraç etmemesi lazım. Bir şekilde oradan çıkarılır. Bir iki bir para değil yani. Verilir. O konu orada zaten para değil. Oğuz Hoca'nın Fenerbahçe'ye karşı olan bir tavrı. Yani bir takım şeylere kızmış ve o yüzden ne ödüyor, ne geliyor, ne konuşuyor. Tamamıyla kendini, dünyasını bu tarafa kapatmış diye bu aidatlar 6 dönemdir ödenmiyor. Yoksa parasından değil ama böyle de bir kural var. Ben bir milletvekilinin de bu ihraç listesinde olduğunu duydum. Bana az önce liste geldi. Çok eski bir sporcu 3 dönem yatırmamış, Fenerbahçe'de kalecilik yapmış. O gelmiş kulübe aidatını ödemiş. 3 dönem yatırılmamış. Gelmiş aidatını yatırmış. Dekontunu da attılar bana. Gördüm. Yani aidatını herkesin yatırmak zorunda. Yani bu bir kural, bu bir prosedür. Şimdi 3 dönem yatırılmadığı zaman otomatikman tüzükte yazan maddeye göre ihraç listesine gidiyor. 1500-2000 kişi ihraç edildi zaten bununla alakalı. Yakın bir hafta 15 gün önce. Tabii Oğuz Çetin'in ihracını Fenerbahçe Yönetim Kurulu onaylaması lazım. Çünkü eski sporcu olduğu için henüz bu yönetim kurulunun önüne gelmemiş bu üye ilişkilerinde bu dosya. En son tabii ki pazartesi salı günü toplantı yapıldığında getirecekler yönetim kurulunun önüne. Belki yöneticiler der ki biz kulüp olarak ödeyelim, ihraç olmasın. Eski sporcudur ki inşallah öyle bir şey olur. Ben istemem ihraç olmasın ama prosedür bu şekilde ilerliyor. Hani herkesin bu konuda bilmesi lazım. Yani bu kişiye özel bir durum değil. Ya da tüzüğe şöyle bir madde koysunlar. Ben yerlerinde olsam Fenerbahçe'de eski sporcu herhangi bir görev yapmış her insanın aidatı olmayacaktır. Üyelikleri ömür boyu devam edecektir. Çok aslında eklenebilir bir madde. Bu konuyu da kökten çözebilirler bence.
Yani herhangi bir eleştiriden, yaptığı bir eleştiriden dolayı bir ihraç gibi bir söz konusu.
Yok yok. Bu prosedür uygula. 6 dönem yatırmamış ama.
Doğal akışında olan bir durum.
Şimdi 3 dönemde ihraç oluyor zaten. 6 dönemdir yatırmıyor Oğuz Çetin.
Evet.
Yani burada da yani Oğuz Hoca'nın da keşke böyle bir buralara gelmesen Fenerbahçe'nin oyuncususun. Gerek yok yani Oğuz Hoca'nın 2000 TL, 3000 TL ödeyemeyecek durumu mu var? Yani bu tamamen kişisel bir durum oluşmuş belli ki. Yani bu parayla alakalı olan bir şey değil. Dediğim gibi Fenerbahçe yönetimi de bunu içinde bence yönetim kurulu halleder, ihraç etmezler diye düşünüyorum.
Bir de stat sponsorluğunu sormak istiyorum abi sana. Stat sponsorluğunda son durum nedir? Ülker grubu devam edecek mi? Çünkü bu yönde de bir haberler var. Yoksa başka bir sponsor gelecek mi?
Hatta geçenlerde bir haberi oldu. Kutlamalar yaptı işte bu özellikle Fenerbahçe basketboluna Zamanından ilk günden bugüne çok ciddi emekleri oldu o salonun yapılmasında, arka arazi olsun, Fenerbahçe'ye bağışladıkları falan. Hatta ben geçen haftaki yayınımda orada çok önemli gelişmeler olacak. Fenerbahçe'ye ciddi bir katkı sağlayacak bir proje neredeyse onaylanmak üzere. Burada Murat Ülker'in ciddi bir Fenerbahçe'ye yıllardan beri vermiş olduğu emeğin yanında böyle de bir durum var. Dün sordular kendisine, dün değil ondan önceki gün, hani Fenerbahçe'de isim hakkınız devam edecek mi, yatırımlarımız devam edecek mi? O da dedi şunu dedi. Fenerbahçe bir yatırım değildir. Fenerbahçe bir gönül işidir dedi. Biz gönülden dedi oraya elimizden geldiğince destek oluyoruz dedi. Stat içinde zamanı gelince bakacağız, görüşeceğiz dedi. Ben daha ileri gidiyorum. Bir teklif yapacaklar Fenerbahçe'ye. Böyle bir karar aldılar. Fenerbahçe ile Sayın Ali Koç'la yapacağı görüşmede verecekleri rakamı bir teklifte bulunacaklar. Umarım iki tarafın da anlaştığı bir rakam olur. Çünkü ben Murat Ülker'in Fenerbahçe'den kesinlikle o stat'tan isminin kaldırılmasını istemiyorum. O kadar değerli bir insan ki Murat Ülker Fenerbahçe camiasına yarım milyar dolara yakın para vermiş. Neler yapmış bir insan. Yani bu insanlar, bu değerler öyle o az verdi çok verdi deyip ben burada Sayın Ali Koç'tan da bir adım atmasını bekliyorum. Murat Ülker'in vermiş olduğu teklifi kabul etmesini, ne olursa olsun yıllardan beri Fenerbahçe'ye bu kadar destek olmuş bir insanın tabelasını Fenerbahçe'den kalkmasın. Yani orada Murat Ülker kalsın ya, Ülker kalsın. Yani Chobani grubu veya başka bir grup olmasın. Ben canı gönülden Ülker grubunu istiyorum devam etmesini. İnşallah Murat Bey'in de vereceği teklifle beraber yeni anlaşma devam eder. Çünkü iyi bir Fenerbahçeli, canı gönülden bir Fenerbahçeli. Böyle değerleri Fenerbahçe'nin kaybetmemesi lazım. Bazen her şey para değildir. Orada bir takım fedakarlıklar da Fenerbahçe'nin yapmasını bekliyorum açıkçası.
Peki abi, ekleyeceğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum.
Teşekkür ederim.
İzleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.
Yazın şık giyinirken aynı zamanda rahat olmak,
Hakikaten kolay. Hakikaten cool. Hakikaten konforlu.
yazın Defacto'nun keten kombinleriyle rahat olduğun kadar.
Hakikaten tarz ol.